İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Herkese selamlar. İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. Sesim için baştan kusura bakmayın. Çünkü hastalığım devam ediyor ama ben olabildiğince düzgün okumaya çalışacağım kataloğu size. Bugün Şok Market'in 28 Mayıs Çarşamba indirimlerini beraber inceleyeceğiz. Abone olmayı, videoya emoji bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi bak başlayalım. Hangi ürünler indirimde? Efendim Garnier'ın ikili bir seti var. İndirimli Garnier'ın makyaj temizleme suyu ve C vitaminli güneş koruyucusu ikisi bir arada 289 lira. Pia'nın Hello Summer makyaj çantası 99,50. Jakarlı plaj havluları geliyor efendim. 70'e 150 santim pamuklu, farklı renk ve desen seçenekleri olacakmış. Adet fiyatı 139 lira. Yine %100 pamuklu peştemal geliyor. 70'e 140 santim ebatında 159 lira. İzolasyonlu kumaşlı fileli termos plaj çantası var efendim. Cepliymiş. Bayağı büyük, ben bunu gördüm. 229 lira. File plaj çantası geliyor efendim, farklı renk ve seçenekleriyle 199 lira. Ayrıca içinde makyaj çantası da var bunun. Dijital baskılı plaj çantası var efendim, fermuarlı halat kulplu 149 lira. Yine nakışlı kumaş plaj çantası var efendim, fermuarlı iç cepli 199 lira. Peştemal var. Bu 75'e 150 santim, biraz daha büyük, pamuklu 89,95. Jüt plaj çantası var efendim. Yine iç cepli ve fermuarlı 199 lira. Viskon peştemal çizgili havlular var efendim. Farklı %100 pamuk, %90 viskon 139 lira adet fiyatı. Jüt organizer çanta var efendim. Bir de kapaklı jüt organizer çanta var. İki farklı seçeneği var. 179 lira. Kapaklı jüt organizer çanta böyle 3 farklı ebatı ve şekli var. 199 adet fiyatı. Erkek ham bez şort var efendim. Kargo cepli 229 lira. %100 pamuk bu arada. Bir de kadın erkek ham bez şort var. Small, medium, large, X large bedenleri var. 199 lira. Kadın terlikler var efendim. 37 ila 40 numara arası mevcut. Bu görselde gördüğünüz ürünler 119 lira. Kadın erkek şortlu takım var efendim. Small, medium, large, X large'ları var. %100 pamukmuş, dokuma şortmuş. 349 lira takımın fiyatı. Kamp TV prototip ocak var efendim. Tek gözlü taşıma çantalı paslanmaz çelikten 999 lira. Kamp testeresi var efendim. 18 santim uzunluğunda 249 lira. Termos var efendim. 1500 mililitre çift katmanlı 1290 lira. Çakmaklı kartuş pürmüz set var efendim. 227 gram tüp dahilmiş kutunun içine 399 lira. Siboplu kamp ocağı var 450 gram tüple beraber 499 lira. Para kart bileklik var, pusula varmış bileklikte, düdük varmış ve magnezyum ateşleyici çubuk varmış 100 lira. Kamp çatal bıçak seti var efendim, böyle katlanabilir 199 lira. Ece'nin biyomangal kömürü var efendim 129 lira 2 kilogram.
Katlanabilir metal kürek seti var efendim 299 lira ve kılıf, taşıma kılıfı da dahil bunun içine. Gaz kartuşu var Aygaz'ın 220 gram 89,95. Ya ben Aygaz ismini duyunca hep böyle duygulanırım çünkü çocukken Aygaz diye böyle gezerdi ya. Ben o sesi nedense çok severim. Ya da mutlu olduğum zamanlara ait geldiği için öyle bir paylaşmak istedim sizle. Kamp bıçağı var efendim 249 lira fiyatı. Lüks mangal var 40'lık 299 lira, 46 santime 45 santim ebatlarında. Yine Aygaz'ın taşıma çantalı kamp tipi prototip ocağı var efendim. Görselde gördüğünüz ürün 1190 lira, 220 gram kartuşlarla çalışabiliyor. Büyük ızgara teli var 100 lira. Gaz var. Gaz kartuşu 450 gram yine Aygaz'ın 179 lira. Aygaz'a ait katlanabilir prototip kamp ocağı var. Bunun taşıma çantası da var bunun. Bunun ayakları var biraz daha enteresan, kapsamlı 1490 lira. Lüks mangal var 60'lık 399 lira. Kamp baltası var efendim 279 lira. Plaj piknik sandalyesi var. Bu da 299 lira. İşte kırmızı, mavi, yeşil renkleri olacak. Plaj sandalyesi var desenli 329 lira. Kamp taburesi 99,95. Piknik masası var efendim, beyaz ve siyah mermer olacakmış. Görseldeki gibi aynı. 55 santim uzunluk, 60 santim genişlik, 399 lira, tabii ki katlanabiliyor. Lüks plaj ve piknik sandalyesi var efendim 499 lira. Kamp sandalyesi var desenli 329 lira. X-Large kamp sandalyesi var efendim. Bu da 699 lira, bu büyük. Çocuk kamp sandalyesi var efendim 299 lira. Normal kamp sandalyeleri var. Bu da 289 lira. Sandalye minderi var 40'a 40 ebatlarında 50 lira. Sandalye minderi var blok sünger 59,95. Termos var 30 litre ebatında, 2 adet bardaklık da var kapağında 999 lira. Musluklu piknik termosu var 14,5 litre 379 lira. Yine musluklu lüks piknik termosu var 5 litre, bu 499 lira. Buz aküsü 18,50. 20 litrelik termos çanta var efendim desenli 229 lira. Yine 25 litrelik kulplu termos piknik çantası var efendim 349 lira. Askılı termal piknik çantası var. Böyle silindir şeklinde 4 litre kapasiteli 100 lira. Yine 20 litrelik termos var efendim 799 lira. Termal piknik çantası var askılıklı 139 lira. 3 katlı beslenme kutusu var efendim 149 lira. Fermuarlı yıkanabilir kılıflı boyun seyahat yastığı var efendim 299 lira. Desenli seyahat boyun yastığı var efendim, bu da 149 lira. Pipetli bardak var 400 mililitre, adet fiyatı 25 lira. 33'lü küre buzluk var efendim 39,95. 15'li silikon küp buzluk var efendim 59,95. Fresh buzluk var efendim 21 tane buzluk gözü var bunun, kapaklı 50 lira. Dörtlü küre buzluk var 19,95.
Dondurma kalıbı var efendim, 4 bölmeli 39,95. PP markasının büyük boy valizi var. 869 lira. Kabin boy olan 679 lira ve orta boyu var efendim. Bu da 749 lira. S-Link markasının Gold dokunmatik masa lambası var efendim. 3 tane farklı ışık rengi varmış. USB Type-C ile de şarj edilebiliyor. 249 lira. Bende başka bir modeli var bunun. Ben Metro Market'ten almıştım. Balkona koyuyoruz. Çok güzel oluyor yazları. Efendim Plantec markasının buharlı temizlik makinesi var. 2000 watt gücünde. Çok da güzel. Ben çok seviyorum buhar makinelerini gerçekten. Bir tane de videom var. 4290 lira. Solar mantar lambalar var. 12 ledli 269 lira. Yelpaze köpük var. 3 yaş ve üzeri için 2 adet köpük, 1 adet köpük tablası 75 lira. Sensörlü solar bahçe lambası var efendim. 449 lira. Şişirilebilir solar led lambalar var efendim. Bu da 249 lira. Futbol, voleybol ve basketbol topları var. Adet fiyatı 179 lira. Kamp matı var efendim 219 lira. Olta seti var efendim 3 metre teleskopik altı kamışı varmış 649 lira. Efendim sürpriz kitaplar var. Ne varmış mesela? Gizli Gündem diye bir kitap var. Ondan sonra güzellik diyeti var. Minimalizm var. Ben bu minimalizm kitabının belgeselini izlemiştim bu arada. 54,95'te fiyatı. Monti markasının bir kamp çadırı var efendim. 200'e 200 santim ebatlarında sineklik perdesi varmış. Ultraviyole ışıklarından koruyabiliyor. Su geçirmez kumaş. 749 lira. 3 kişilik otomatik çadır var efendim. Ben bunu almak isterim gerçekten. 999 lira. Akülü uzaktan kumandalı araba var efendim. 7990 lira. Bu arabanın maksimum kapasitesi 50 kilogrammış. 12 ve şarj cihazıyla şarj edilebiliyormuş. Aküsü takılıp çıkartı sökülebiliyormuş. Ayrıca müzikliymiş ve direksiyon sistemi de varmış. Rexona'nın deodorantı indirimde efendim, %40'lık bir indirimle 159 lira. Colgate Max diş macunu var efendim indirimde, bu da 68 lira. Neutrogena'nın bütün ürünleri indirimde efendim. Yüz temizleme köpüğü, yüz temizleyici jeli ve bakım kremi her biri 65,90. Molfix'in fırsat paketleri var indirimli efendim. Maxi'si 62'li, Junior'ı 48'li ve X Large'ı 38'li 215 lira. Colgate üçlü etki diş macunu 75 ml 45 lira. Colgate Max beyazlık diş macunu 39 lira. Colgate Max White Purple diş macunu 75 lira. Colgate Extra Clean diş fırçası ikilisi 51,90. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu 500 ml 75 lira. Benim bu ağız bakım sularında tek kullanabildiğim bu. Diğerleri yani şey gibi, siyanür gibi dilimi o kadar yakıyor ki. Colgate Gentle Clean diş fırçası ikili 69 lira. Bu sinek koruyucu losyon efendim. Parka falan yürüyüşe gittiğinizde üstünüzde, boynunuza, açık yerlerinize sürdüğünüzde sinekten koruyor. 129,95, her yıl alıp kullandığım bir üründür benim.
Raid markasının elektrolikit sistemi var. Bu da sinek öldürücü 215 lira. Raid mat tablet var. Bir de tablet hali var bunun. Onlusu 89.95. Sinek öldürücü sprey 129.95. Elektrosistem var. Gece için olanı onlu 189 lira. Raid Pure kokusuz sinek savar var. Efendim 300 mililitre 189.95. Yine Raid'in likit yedekli 45 gece 199.95. 3 katlı Aqua Bambu kağıt havlu var. 16'lı 160 lira. Yine 3 katlı Aqua Bambu tuvalet kağıdı 48'li 269 lira. Raid böcek savar var efendim. Hamam böceği, karınca ve örümcek öldürücü diye geçiyor. Raid Max 189.95. Cif tüm yüzeyler için olanı %28'lik bir indirimle 69.75. Cif sprey ultra hız banyo ve mutfak için olanı adet fiyatı 66.90. Vernel Max konsantre yumuşatıcı ikili paket 199 lira. Glint bitkisel çok amaçlı temizleyici 99 lira. Şimdi kasa arkası indirimlerine geldik efendim. 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde bu indirimler geçerli olacak. Superfresh'in pizzası var. King dörtlüsü 239'dan 165 liraya düşüyor. Bu arada bu ürün dondurucuda kasa arkasında olamaz çünkü donuk bir ürün. Nescafe Gold var. Eko paketi 200 gramı 435 liradan 250 liraya düşüyor. Ülker Halley Mini 24'lü seti 93'ten 65 liraya düşüyor. Molped Super Night Mega Fırsat Gece 30'lusu 137'den 95 liraya düşüyor. Mis tam yağlı toz peyniri 1,5 kilogramı 315 lira. Mis tam yağlı süzme beyaz peynir 69.50. Mis lor peyniri 35.50. Mis labne 400 gram 65.90. Anadolu Mutfağı iri fasulye 1 kilogramı 59 lira. Yine Anadolu Mutfağı nohut 1 kilogram 49 lira. Mis ayran tam yağlı 37 lira. Mis pastörize süt 1 litresi 34.50. Mis bisküvi aromalı süt 200 mililitre 9 lira. Mis tereyağı 250 gramı 82.50. Mis yoğurt yarım yağlı 1,5 kilogramı 49.50. Kellogg's Coco Pops topları 116'dan 99 liraya düşüyor. Superfresh pizza tost cheddarlı donuk ürün 59.90. Doktor Oetker Maya üçlüsü üçlü poşet 17.25. Akşeker Meram fermante sucuk 250 gram 129 lira. Amigo kırık ceviz içi 250 gram 125 lira. Ülker Biskrem üçlü 44.50. Eti Kraks 22.90. Ülker Saklıköy üçlü paket 59.90. Süperfresh Milföy 1 kilogram 99.90. Tat hardal 230 gram 59.95.
Hatır Türk kahvesi 100 gram 49,90. Ülker Hanım Eller üçlü paket var efendim. Farklı çeşitleri var. Adet fiyatı 37,50. Ülker Magma çeşitleri 9,95. Cipso'nun cipsleri indirimde, adet fiyatı 34,90. Macvit'in cipsleri de indirimde, adet fiyatı 29,90. Avoya markasının sade maden suyu altılısı 32 lira. Roko dondurmanın 3 al 2 öde indirimi var efendim. 3 tane alıyorsunuz, 2 ödüyorsunuz. Adet fiyatı 30 lira, yani 3 tanesi 60 lira oluyor. Benim en sevdiğim dondurmaydı çocukken. Eti Pancake Mini 29,90. Cuz çilek ve ekşi elma meyve suları 29,90. Avoya meyveli maden suyu altılı 44 lira. Master Ultra şekersiz Mango Loco enerji içeceği bunlar efendim, sıfır şekermiş, 35 lira. Magnum mini çeşitleri paket fiyatı 199 lira. Sarıyer kola ve portakalı var şekersiz 14,90 1 litresi. Kristal kola ve portakallısı var 330 mililitre 13,90. Fusti kavun çilek 1 litre 33,50. Efendim Aseptin Sun markasının yetişkin ve çocuklar için güneş koruyucu kremleri var. Adet fiyatı 179 lira. Aynı markanın güneş yağı var. Havuç ve kakaolu olanı varmış. 79 lira. Ben bir kere bu tatile gittim. Böyle çok yanmak istiyordum. İnternetten araştırdım. Evde kendim yaptım. Hem havucu hem havuç yağını hem de bu kakao yağını şey yaptım, karıştırdım. Ama o kadar yandım ki o esmerlik aylarca gitmedi üzerimden, pişman oldum yani. Birini alın, ikisini aynı anda kullanmayın bence. Efendim yine aynı markanın bronzlaştırıcı güneş yağı var, 129 lira. Arko Suncare yetişkin koruyucu spreyi 399 lira. Nivea Sun güneş çocuk güneş sütü 389 lira. Nivea Sun koruma ve bakım çocuk güneş krem spreyi 539 lira. Nivea Sun koruma ve nem güneş kremi sprey 539 lira. Nivea Sun koruma ve bronzluk güneş kremi spreyi 525 lira. Yine Nivea'nın güneş kremi losyonu 499 lira. Kleenex markasının güneş koruyucuları var. Losyon sprey yetişkin ve çocuk için 329 lira. Sabamet Baby güneş sütü 359 lira. Sabamet güneş kremi 359 lira. L'Oreal Paris Bright Revival 100 kremi 359 lira. Dermokil Aloe Vera Jel 300 ml 79 lira. Urban Cure Monai Oil Yılank Yılak sıvı saç kremi yılak yılak yağ bir ara çok meşhurdu. Herkes kullanıyordu. Bakın ayrıca bu ultraviyole, yani saçınızı güneşten de koruyormuş. 119 lira. Bir de yılak yılak yağlı Urban'ın saç maskesi var, 39,90. Yine Urban'ın yılak yılak yağlı şampuanı var, 119 lira, %50 indirimle. Nivea Q10 sıkılaştırıcı vücut losyonu 129 lira. Nivea'nın deodorantlarında indirim var. Duş jeli artı deodorant ikilisi 159 lira. Efendim Şok Market'in 28 Mayıs çarşamba indirimleri böyleydi. Ben sesimin son gücüne kadar bütün enerjimi kullandım. Tam en son Okuduğumda dedim Allah'ım inşallah biter. Bitti çok şükür. Gerçekten sesim çok yoruldu artık sona doğru. Kusura bakmayın. Ben vakit kaybetmeden paylaşmak istedim. Emeklerimi sizlere emanet ederek bir sonraki indirim videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın efendim.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.